Herkese merhaba. Bugün masada oldukça ilginç bir konu var. Neo Club ekosistemi. Bu sistem alışveriş ve para kazanma şeklimizi tamamen değiştirmeyi vaat eden yepyeni bir model sunuyor. Gelin neymiş bu sistem, tam olarak ne vaat ediyor, hep birlikte bakalım. Şimdi düşünmenizi istediğim bir şey var. Ya her gün yaptığınız o sıradan harcamalar, market alışverişi, içtiğiniz kahvenin parası bir anda size para kazandırmaya başlasaydı? Kulağa hoş geliyor değil mi? İşte Neo Club sisteminin temelinde tam da bu fikir yatıyor. Her şey bu soruyla başlıyor. Peki bu sistem nereden çıktı? Yani bu fikir nasıl doğdu? Bunu anlamak için biraz geri gitmemiz, tavsiyenin gücünün zaman içinde nasıl evrildiğine bir bakmamız lazım. Çünkü bu tarihsel yolculuk, bugünkü modelin neden ortaya çıktığını çok daha net bir şekilde gözler önüne seriyor. Şimdi bakın, her şey o eski, bildiğimiz insandan insana pazarlama dönemiyle başladı. Hani bir arkadaşınıza bir ürünü öve öve bitiremezdiniz ya, işte o samimi tavsiye gücü. Sonra dijital devrim geldi çattı ve e-ticaret platformları oyuna dahil oldu. İşte bu platformlar tavsiyenin o muazzam gücünü alıp merkezileştirdiler ve oyunu tamamen değiştirdiler. Ve şimdi Neo Club diyor ki, biz üçüncü bir dönem başlatıyoruz. Harcamanın kendisinin kazanca dönüştüğü bir dönem. İşte bu dijitalleşme sürecinde kaynağa göre önemli bir şey oldu. Bireyin, yani sizin, benim tavsiyemizin gücü adeta elimizden alındı. Eskiden bizim tavsiyemizle dönen çarklar artık dev platformların kontrolüne geçti. Sonuç? Bizler yarattığımız o değerden doğrudan bir pay alamaz hale geldik. Güç bireyden platforma kaymış oldu. İşte Neo Club tam da bu noktada devreye giriyor. Diyor ki biz o gücü bireye geri vereceğiz. Nasıl mı? Harcamayı, yani en temel ekonomik eylemimizi yepyeni bir kazanç modelinin tam merkezine koyarak. Peki Neo Club kendini nasıl tanımlıyor? Kaynaklara göre bu bir insan odaklı kazanç devrimi. Kulağa oldukça iddialı geliyor değil mi? Ama temel fikir şu. Her gün yaptığınız o rutin alışveriş harcamalarını bir gider olmaktan çıkarıp size para kazandıran bir varlığa dönüştürmek. Bütün bu felsefeyi tek bir cümlede özetlemek gerekirse, işte o cümle bu. Harcamayı kazanca dönüştürmek. Bütün sistem bu basit ama güçlü fikir etrafında şekilleniyor. Peki, teori güzel de pratikte bu nasıl işliyor? Gelin şimdi sistemin en temel katmanına, yani bireysel kullanıcı seviyesine inelim ve çarkların nasıl dönmeye başladığına bakalım. Bu ilk katmanın adı NeoLink. Aslında mantığı çok basit ve hepimizin bildiği bir şeye dayanıyor. Düşünsenize, yıllardır arkadaşlarımıza bir filmi, bir restoranı, bir ürünü tavsiye ediyoruz. Peki kim kazanıyor? Hep o markalar. İşte NeoLink bu denklemi değiştiriyor. Sizin tavsiyenizle sisteme giren her kişinin yaptığı alışverişten siz de bir pay alıyorsunuz. Yani o laf olsun diye yapılan tavsiye artık somut, elle tutulur bir değere dönüşüyor.
Sistem sadece bireylerle sınırlı kalmıyor tabii ki. Modelin ikinci katmanı, işin içine küçük ve orta ölçekli işletmeleri, yani bildiğimiz adıyla KOBİ'leri, esnafı da dahil ediyor. Burada iki önemli kavram karşımıza çıkıyor. Birincisi Neo Partner. Diyelim ki mahallenizdeki o çok sevdiğiniz fırını veya kuaförü tanıyorsunuz. Neo Partner olarak siz o işletmeyi binlerce Neo Club üyesinden oluşan hazır bir müşteri ağına bağlıyorsunuz. İkincisi de Neo Connect. Bu da işletmelerin kendi aralarında paslaşması gibi bir şey. Bir işletme ağdaki başka bir işletmeye müşteri yönlendirerek hem kendine hem de diğerine kazanç sağlıyor. Tam bir ekosistem yani. İşin en can alıcı noktası da bu zaten, teşvik yapısı. Sisteme bir işletme kazandırdığınızda o işletmenin kaderiyle sizin kaderiniz birleşiyor. İşletme ne kadar çok ciro yaparsa siz de o kadar çok kazanıyorsunuz. Yani bu sen kazan, ben de kazanayım diyen tamamen ortak bir büyüme modeli. Ve geldik ekosistemin en üst katmanına. Bireylerden ve KOBİ'lerden sonra şimdi de işin içine büyük şirketler, yani kurumsal dünya giriyor. Bu katmanın adı da Neo Business. Buradaki model gerçekten ilginç çünkü kazan kazanın ötesine geçip bir kazan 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 durumu yaratmayı hedefliyor. Bakın nasıl. Çalışan zaten yaptığı günlük harcamalardan para iadesi, yani cashback alıyor. Bu birinci kazanan. Şirket, çalışanlarının yaptığı toplu harcamalar üzerinden finansal avantajlar elde ediyor. Bu ikinci kazanan. Ve bu kurumsal bağlantıyı kuran lider kişi oluşan tüm bu hacimden bir pay alıyor. Bu da üçüncü kazanan. Herkesin mutlu olduğu bir denklem kurulmaya çalışılıyor. Peki tüm bunların sonunda varılmak istenen yer neresi? Bu sistemin büyük resmi, gelecek vizyonu ne? Gelin Neo Hareketi olarak adlandırılan bu vizyona bakalım. Kaynaklara göre bu vizyonun sınırları yok. Yani sistem kendini tek bir sektörle, mesela sadece perakende veya sadece seyahatle kısıtlamıyor ya da tek bir ülkeyle. Hedef küresel. Bunu bir mobil uygulamadan çok daha fazlası olarak topluluğun gücünü paraya çeviren bir hareket olarak konumlandırıyorlar. Amaçları marketten sigortaya, akaryakıttan tatile kadar harcama yaptığımız her alanda paranın akış yönünü değiştirmek. Oldukça iddialı bir hedef. Ve son olarak kaynaklar bize oldukça kışkırtıcı bir seçimle baş başa bırakıyor. Diyor ki, ya alışverişi izlemeye devam edersin ya da harcayanları kazananlara dönüştüren Neo hareketine katılırsın. Aslında bu ticaretin geleceğinde bir yol ayrımını işaret ediyor gibi. Size de şu soruyu soruyor. Bu yeni düzende sadece bir izleyici mi olacaksınız yoksa oyunun bir parçası mı? Karar sizin.